Hepinize arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere Trainer tanıtacağım. Başlayalım. Player deyince arkadaşlar skinci açıyorum. Burada mesela Franklin oldu. Mesela bu oldu. Buradan çıkıp teleport diyorum. Marker bak. Mesela Michael olsa. Arkadaşlar şuraya bak. Şuraya tıkladım mesela. Ha, bekle. Ha, bekleyin arkadaşlar, bir hata oluştu. Bakın tıkladığımız yere geldik. Başka RS skin diyoruz. Para geliyor buradan 1000 lira. Böyle şey getiriyor. Bu da getiriyor. Bu hiç polis gelmiyor. Ha. Bu can polis bunu bilmiyorum. Hızlı yüzüyoruz. Hızlı koşuyoruz. Bir de çok çok zıplıyoruz. Buradaki işlerimiz bitti. Şimdi bu silah veriyor. Bu yakıyor. Bu patlatıyor. Bunları bilmiyorum. Bu araba. Bakın arkadaşlar, araba verdi. Bunlarda bir şey yok. Aa, bu hızlı götürüyor. Bu arabaları hızlı götürüyor. Bu güçlü yapıyor. Bu araba hiç kırılmıyor. Yani araba yenileyen hiç kırılmıyor. Bunlarla ilgim yok arkadaşlar. Time. Oyun, insanları durduruyor mu? He. He. Evet. He, hava şey bu. İşlemiyor galiba. Bunlar hava şeyi arkadaşlar. Müzik diyor da arabayı şeyin müziğini açıyorsun. Bu göstermiyor. İsterseniz hiç istemiyorsunuz tamam burayı. Böyle yapıp göstermez. İsterseniz böyle oynarsınız. Böyle oynarsınız. Böyle gidersiniz. Kendin bulursunuz yolu. Şimdi başka. Arkadaş bu kadarmış. Arkadaşlar zombi tanıtımı da gelecek. Arkadaşlar Minecraft ve Minecraft videolarının geri gitmek istiyorsanız alttaki linki bulabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Bye.